Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden güzel bir çarşamba ve terazi burçlarına niyet ettim. Fincanımı kapattım. Şöyle yakınlaştırmak isterim arkadaşlar, güncel olduğunu görebilirsiniz diye. yedi Mayıs iki bin yirmi beş. Bazen yansıyor, görükmüyor. Nasılsınız arkadaşlar? Bu arada onu da sorayım. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim, sağ olun. Bir tane de tarot kartı seçtim size arkadaşlar. Fincanınızdan sonra destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu anda bir uygulama geldi. Şu anda derken birkaç hafta oldu sanıyorum. Hype diye bir uygulama var. Ücretsiz olarak puan yollayabiliyorsanız, yollayabiliyorsunuz, yollayabiliyorsanız dedim. Ee, tabii yolla, yollayabiliyorsanız, yollarsanız bana, videolarımı beğeniyorsanız çok memnun olurum. Çünkü kanalıma desteği olacak, videolarımı öne çıkartacak. Rica ediyorum sizden. Ücretsiz olanı rica ediyorum. Ücretli olanı istemiyorum zaten. Ücretli de var da niye isteyeyim yani, burada hiç gerek yok öyle bir şeye zaten. Hayat biraz zor insanlar için. Onun da farkındayım, bilincindeyim. Şöyle bir enerjimizi gönderelim terazi burcu arkadaşlarım. Fincanımıza bir bakalım. Şimdi bakımınızdan sonra bahçeye ineceğim arkadaşlar. Tam böyle bahar, siz de biliyorsunuz. Güller, çiçekler açtı. Ben onları gördükçe mutlu oluyorum. Sizin de mutlu olmanız için şöyle bir içini göstereyim. Fincanınızın çekimini orada yapacağım açıkçası. Resim, hani kapak resmi şey yapıyoruz ya, koyuyoruz ya arkadaşlar. Evet. yedi hafta içinde, yedi haftayı siz de biliyorsunuz. Bakın şurada ne kadar net çıkmış, göstermek istiyorum. Hem kamerayı hem de burayı kontrol edebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Evet. Şurada yediyi gördünüz mü? Şöyle bakın, kalemin ucunda. Hanenin içinde bir e, soru işareti olan, yanında da soru işareti çıkmış. Konu düzlüğe çıkacak, kafanızda netleşecek. Hane içinde bu. Bu muhtemelen işle alakalı. yedi hafta içinde her şey rayına oturacak. Zaten üst tarafı da gördüğünüz gibi aydınlık. Bakın yedi kalabalığın içinde, gördüğünüz gibi iş kalabalığının içinde, soru işareti de yanında zaten. Elinize bir, parmağınıza diyeyim ya, elinize değil, burada avucunuz çıkmış. Şöyle de ucunda da bir yüzük çıkmış. Eğer öyle bir niyetiniz varsa haneden birinin olabilir ya da sizin, artık hanginize uyuyorsa, enerji uyuyorsa daha doğrusu. Bir ciddi bir işiniz var. Bildiğiniz tek taş gibi çıkmış arkadaşlar burada. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Avuç şeklinde, üstünde de hem de sürpriz bir şekilde Erken olacak diyebilirim. Arkadaşlar bakın hanenin üstünde çeşme zıvanası. Gördünüz mü? Hane üstünde de bildiğiniz çeşme zıvanası. O nedir, neyi anlatır derseniz, bolluğun, bereketin geleceğini zaten haneniz aydınlık içinde. Bir de kafanıza taktığınız evhamlar, sıkıntılar varsa onları da artık bırakın diye bir işarettir, bir simgedir çeşme, çeşme zıvanası arkadaşlar. Bir yolunuz var. Bu isminde M harfi olan bir şehre yolculuk da olabilir. Bakın burada da çıktı aynı M harfi. Muhtemelen içinde M harfi olan bir şehir olabilir. Burada bana hissiyatı odur. Evet, şöyle bakacak olursak. Hanenize de gelecek biri var. Bir karar aşamasındalar. İki kişi oturmuşlar. Çünkü bakın iki kişi burada ağız ağıza konuşuyor. Üstünde de bir yola çıkma şeyi çıkmış arkadaşlar. Evet, dipte de o kadar güzel figürler çıkmış ki şimdi onları yoracağım size arkadaşlar. Gösterebileceğimi gösterdim. Evet, şu aralar, özellikle şu aralar kendini biraz sıkışmış hissediyorsun. Tabir olarak söylüyorum. Sanki bir kendini labirentte gibi hani öyle hissediyorsun. Bildiğin etrafında görünmez duvarlar var gibi. Gerçeğine baktığımızda içten içe böyle ne yapman gerektiğini çok da iyi biliyorsun. Sana iyi gelecek, içini hafifletecek şeyleri net bir şekilde biliyorsun, farkındasın ama seni bir şeyler geri çekiyor. Sanki böyle ellerin, kolların bağlı gibi. Bu hissi yok etmen gerekiyor. Yok et ki hareket edebilesin. Bu hislerin nedeni tamamen seninle alakalı değil. Şöyle iki tane harf görüyorum dipte arkadaşlar ben. İsminde, soy isminde olabilir. A ve N harfleri görüyorum. Olan birinden kaynaklı olabilir yani bu şeyin. Bu kişi bile isteye yapmıyor ama senin enerjini de tüketiyor. Bu sebeple kendini böyle tam anlamıyla ortaya koyamıyorsun. Onu söyleyeyim ben sana terazi burcu arkadaşım. Çok güzel çıktı şeyiniz, fincanınızın içi. Bakalım tabağınız nasıl çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi, niyetinizi tutun. Ne istiyorsanız gönlünüze göre olur inşallah. Tek dilek tutarsanız sevinirim. Evet, dileğiniz kısmetli bir şey mi dilediniz yani? Güzel bir şey mi dilediniz? Kısmetiyle gelecek. Balık çıkmış. Balığın kanatları da var. Balığın da kanatı olur. Siz de bilirsiniz arkadaşlar. Yani olması gereken zamanda oluyor gördüğüm kadarıyla. Evet. Bir de yolu ele alıyormuşsunuz gibi bir görüntü var burada arkadaşlar. Şöyle tabağınız Bir yerleşsin, yerleşen yerlerden gördüğümü tabii ki söyleyeceğim. Evet, senin hedefin belli. Hedefini biliyorsun. Her şeyi böyle toparlayıp, düzenleyip kendi yolunu çizmeye kararlısın. Çok netsin. Çok netsin yani. Bu kararlılık seni böyle bambaşka bir noktaya götürecek. Bir de şöyle kutlamalı bir durumda yaşayacaksın. Ya bu bir başarı ya da özel bir gün ama senin için anlamı çok büyük, onu özellikle vurgulamak isterim yani. Çevrende de bir kişi var. Daimi seni gözlemliyor. Bu akraba da olabilir. Evet, iki tane harf gördüm burada arkadaşlar. İsminde olabilir, soy isminde olabilir. Bir S harfi gördüm, bir de M harfi gördüm arkadaşlar. Bu kişinin gözü hep senin üzerinde. Bu kötü bir şey değil yani, gözleme değil. Muhtemelen bu kişi seni örnek alıyor. Senin sayende hayatında bir değişiklik yapacak bu kişi. Bu kişinin hayatındaki değişim herkesle birlikte seni de çok şaşırtacak ve bu yaptığının senden kaynaklı olduğunu sen anlayacaksın. Evet, maddi yönden de bir rahatlaman var. Rahatlama kapında. Ummadığın bir yerden gelen bir nakit akışın olacak, onu söyleyeyim. Evet, ailevi meselelerde de evle ilgili konularda değişim rüzgarı olabilir. Hane içinde şöyle olabilir arkadaşlar, uzun süredir böyle çözüm bekleyen konular sonuca ulaşabilir. Ev değişikliği olabilir, taşınma olabilir veya evde düzenlemeler yapma gibi kararlar alabilirsiniz hep birlikte. Tek başına alınmış bir karar değil, hep birlikte alınmış bir karar olacak. Evet, burada bir hamilelik haberi de alabilirsiniz. Hamile bir kadın silüeti çıktı, çevrenizden olabilir. Siz istiyorsanız sizin olsun. Evet, bir dışarıdan bir ses duyacaksınız. Sizi etkileyecek bir şey değil ama dışarıdan bir haber alacaksınız. Göz aydınınız da var gördüğüm kadarıyla. Yollarınız var. Bir de sürpriz bir gelişmeniz var. Şurada çıktı arkadaşlar. Şimdi tarot kartınızı bir açalım arkadaşlar. Bakalım. Evet, kılıç ası çıkmış. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz de bir başkası için dinleyebilirsiniz Terazi burcu arkadaşlarım. Bu kartların her şeyden açılımları vardır. Ee, benim size aktarmak istediklerim şöyle arkadaşlar. Şöyle, hayatınızdaki fazlalık ve belirsizliklerden kurtulup güç kazanmaya başlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Böyle özellikle zihinsel olarak kendinizi en zorlu görevlere bile hazır hissedeceksiniz. Bu kartın yalnız bir uyarısı vardır.
Bazı böyle tehlikeler konusunda da bir uyarısı vardır. Yani bunu dikkate almak lazım. Elinizdeki gücü akıllıca kullanmaya dikkat edin. Aksi takdirde biraz ters tepebilir diye bir uyarısı vardır. Onu da ben söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar. Bir diğer yandan da bilginizi, fikrinizi, zekanızı böyle tüm dünyaya göstermek isteyeceğiniz bir zamandasınız. Hiç yapmadığınız bir şeye niyetlenebilirsiniz. Yani düşünmediğiniz ama birdenbire değişik bir fikre girişebilirsiniz. Ateşli böyle tartışma ortamlarına da girebilirsiniz. İlginç konularda böyle beyin fırtınası da yapabilirsiniz. Eğer eğitim alıyorsanız eğitim hayatınızı ilgilendiren başlangıçlar da gündeminize gelebilir terazi burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. İlginiz alakanız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.